Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Ama bu kafa topunu bir iki bölümlük oynamayacağız. Gerçekten uzun bir süreç oynayacağız ve çünkü Türkiye olarak oynayacağız. Yani Süper Lig olarak oynayacağız. Bir takım seçeceğiz Süper Lig'den. Ondan sonra 34 haftalık bir süreç var. Yani bir maç bir hafta oluyor. Normal Süper Lig'deki gibi. Yani bir bölümde iki maç yapsak 34 2'ye böl 17 bölüm, yani 17 video falan çıkar sadece bu kafa topundan ve bunun başka bir sürü şey var. Siz de girip oynayabilirsiniz bu oyunu. İstiyorsanız hemen başlayalım. Yeni diyelim şöyle. Tamam, buna evet diyelim. Şöyle ben nerede? Geçtik, tamam. Ben Beşiktaş'ı seçeceğim. Şöyle oyunculara da bakın: Burak Yılmaz, Adem Ljajic, Güven Yalçın, Umut Nayır, Burak, tamam, başa geldi. İleri diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şurada round 1 total 34 yazıyor. Yani şu an birinci haftadayız. Herkesin 0 puanı var gördüğünüz gibi. Maç yapacağız. 34 tane maç yapacağız. Bakalım ne olacak. Ben şunların hepsini kapatıyorum. Bunların hiçbirisini açmayalım. Hile hurda olmasın. Geçtik. Tamam. Ben bir de Adem Ljajic alayım. Şey kaydı. Tamam. Sıkıntı yok. Adem Ljajic aldık. Tamam. Evet, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir dakikalık maçlar var. Zaten bilmeyen yoktur. İlk maçımız Sivas'ta. Hadi bakalım. Şu sağ taraftan da oyuncuları değiştirebiliyoruz. Hop, gördüğünüz gibi ilk golümüzü attık. Hadi bakalım. Karşı takım gol yiyince direkt üstünüze basıyor. Şöyle bir gol daha atmaya çalışıyorum ama bir kafa golü gelir mi? Gelmedi. Oo, top boşta kaldı. İnşallah atamaz. Attı. 30 saniyemiz kaldı. Şöyle bir uzaktan gol daha atmayı deneyeceğim. Hop, girmedi. Şöyle bir vuruş. Kafa golü gelir mi? Gelir mi? Gelmedi. Hop. Evet, girdi. Kaleciyle beraber soktuk hem de. Şimdi Allah, ne yaptım lan ben? 6 saniyede bir gol atabilir miyiz? Atamayız. Vurdum. Hop, aslında girmişti ya. Neyse, 2-2. İlk maçımız berabere kaldık. Gördüğünüz gibi herkes maç yapıyor burada. Şu anda birinci Fenerbahçe Konyaspor olarak gidiyor. Bu bölümde de 2 maç yapalım. Her bölümde 2 maç yapalım. Videomuz çok uzun sürmesin. Şu anda 2,5 dakika oldu zaten video. Evet, bu maçımızda Göztepe'li yine Adem Ljajic'le. Şu gördüğünüz gibi şuradan oyuncularımızı değiştirebiliyoruz. Mesela Burak Yılmaz yapalım bu maçta. Gördüğünüz gibi Burak Yılmaz'a dönüştü. Şöyle bir vuruş. Oo, kurtardı. Hop. Gel bakalım. Ana, nasıl gitti lan o top öyle? Neyse, 1-0 Göztepe'ne geçti.
Bu oyunun Şampiyonlar Ligi falan da var. Copa Amerika da var sanırım. Bütün İngiltere Ligi, Almanya Ligi, İspanya Ligi de var. İsterseniz onları da oynayabilirsiniz. Belki bu Türkiye Ligi bitince, yani Süper Lig bitince onları da yaparız. Derken orada aslında gol atabilirdim de. Ama nasıl girmedi lan? Heh, şimdi girdi. 13 saniye kala gol attık. Bir gol daha atsak 3 puan alıyoruz. Hop. Atamadım. Neyse. <coughs> Olsun, 1-1 kaldık maçlara. Hala demişim. 2 puanımız var. Birinci Denizlispor olmuş 6 puanla. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi video böyle olacak. Bundan sonraki videolarda da yine 2 maç olacak. Her video böyle olacak. 17 video gelir işte bunun sayesinde. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.